Efendim?
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Beni niye yakalamaya çalışıyorsun? Au!
Yakaladım.
Ah, bir daha.
Hadi dinozor şarkısı söyle belki söyler.
Dinosaurus, dinosaur. Ha, yok.
Hayır öyle demiyordun ya kendi kendine başka söylüyordun ya onu söyle. Belki verir çadır adam.
Belki şarkı söylerse evet verebilirim.
Dinosaurus, dinozor ya, ya.
Beğenmedim bu şarkıyı değiş.
Parmaklarına söylüyordun ya anneciğim.
Tyrannosaurus, Tyrannosaurus, neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bak verdi. Bir daha söyle.
Tyrannosaurus, Tyrannosaurus, neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bak sen tam söylemedin vermedi.
Ah!
Söylemediğin için vermedi güzel.
Tyrannosaurus, Tyrannosaurus, neredesin?
Aa bak yine gitti ya. Hadi söyle tam söyle ki versin ya. Hadi söyle.
Seni buldum işte. Seni aldım.
Seni yaramaz.
Seni artık hapiste yap. Hapis yok.
Hı, hapistesin tamam mı? Çadır adam. Ay yürüdü bu çadır adam yine ya. Ama yine dinozorlarımız hep gitti ya.
Sen ne diyorsun bıraktı sadece.
Sadece bir tane mi dinozorun kaldı?
Ah bir tanesi geri kattı.
Evet. Şu ışık vursun diye.
Ah.
Hah.
Ah, ah,
Aldığını göster bana tamam mı? Kurtar anneciğim.
Yakaladım.
Aa.
Nerede? Bir tane daha dinozor varmış.
Şarkı söylemiyorsun ki. Bu biraz inatçı bir çadır ya.
Az.
Aa, bak oradan bir el gördüm sanki. Ay gitti. Ay gitti ya. Sanki şurada da var, şurada da var Mustafa. Bak bak.
O zaman yine evet o zaman o zaman West'in kardeşi gelmiş. Ah kardeşi diyorum.
Aa.
Babanın Olmasın mı?
Aa bir tane daha sarı bir dinozor mu var orada Mustafa Alp? Bir bak. Bir bak. Hmm. Yakaladı. Acaba diğerlerini nereye koydu ya? Aa, Şuraya da bir şey koydu sanki Mustafa Alp.
Bir ses duydum.
Acaba neydi o ya? Çadır adam, çadır adam orada mısın?
Buradayım, buradayım.
İşte buradayım.
Kapat kapıyı.
Ay bize kızdı ya.
Kız yine yani.
Yoksa yerim seni.
Yine ya.
Ha?
Ay.
Çadır adam, çadır adam neredesin?
Adam ne?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
İki tane dinozor vardı bana.
Aa.
İzledim. Pardon.
Kanadı kapatıyor.
Evet. Bu ses dinle T-Rex olmasın? Ah!
Bir T-Rex mi çıkacak acaba içinden?
Dudağım şişti.
Bir şey olmamış aşkım bakayım. Hiçbir şey olmamış. Bir şey olmamış ona.
Bir tane daha yiyor.
Çadır adam, çadır adam orada mısın?
Al sen.
Aa gitmiş. Gitmiş çadır adam. Ah şu dinozorlarımızı hep çaldı ya. Kurtarmak çok zor oluyor değil mi Mustafa Alp?
Aldım.
Aldın mı? Aferin sana.
Başka dinozorun kalmadı bende.
Sen misin?
Al.
Aa, çadırımı yıktın ya.
Aa bu kimmiş ya? Baba bizi kandırmış.
Niye çadırımı yıktın?
Neden birinci oyun aldım? Hı?
Oynamak için.
Sen burada otur, ben de çadırın içine gir.
Şaka yapmış baban bize.
Tamam. Şimdi anne Mustafa Alp girecek bu çadırın içine. Al dinozorları vereyim mi sana?